Bir, gözünüzü açın. Şimdi İran diyor ki Azerbaycan bizim bir parçamız. Eyvallah. Ama kusura bakma İran. İran da Türk dünyasının bir parçası. İran coğrafyası. Ey oradaki Molla, ey oradaki Fars. Ben Azerbaycan'ın o İran topraklarındaki büyük Türk devletlerinin bir parçası olduğunu kabul ediyorum. Ama sen de İran topraklarını, o medeniyeti, o coğrafyayı, Meşhed'i, Tahran'ı, Tebriz'i, Urumiye'yi, Horasan'ı 1000 yıldır Türk milletinin senin Fars'ın diline, töresine, terbiyesine, edebine hiçbir baskı yapmadan yönettiğini bil. İran coğrafyası Türk dünyasının coğrafyasının içinde bir yerdir. Sen de bunu kabul et. Bu birincisi. Özellikle İran Türklerine söylüyorum bunu. İki, İran'daki Azerbaycan Türklerine söylüyorum. Ey Azerbaycan Türk'ü! Bak Cumhurbaşkanımız bangır bangır bağırdı. Dedi ki ben ne Şiiyim ne Sünni, ben Müslümanım. Ya sen hiç Allah'tan korkmuyor musun? Oradaki Türkmen, Sünni Türkmen kardeşine mezhepçilik yapmaya. Ya mezhep ne? Hepimiz Müslümanız. Yani biriniz ellerinizi bağlıyorsunuz namazda, öbürünüz sallıyorsunuz diye düşman mı olduk? Geçmişte bakın ben burada yine Nadir Şah Avşar'ı mekanı cennet olsun son Türk Fatih anmak istiyorum. Hatırla Akif Hocam ne demişti o? Osmanlı'ya iki mektup yazmıştı. Birinci mektup, gelin beraber bir ordu kuralım. İkimiz de Müslüman Türk devletiyiz. Çünkü niye? Ruslar kuzeyden iniyor. İşte şimdiki Çeçenistan, Dağıstan bu toprakları işgal etti. İngilizler de Hindistan'a asker çıkardı. Hindistan değil, Babür devletine, Babür İmparatorluğu'na. Biliyorsunuz Babür'ün bayrağında da aslan vardır. Arkasında güneş. Şeybaniler'de de Safavilerin, ondan sonra Kaçar'ın, Avşar'ın bayrağında da vardır. Hatta Şah Rıza Pehlevi'nin İran bayrağında da vardı. Mollalar kaldırdı. Diyor ki gelin beraber bir ordu kuralım. Bak bu iki emperyal güce karşı beraber mücadele edelim. İkincisi, ey Güney Azerbaycan Türk'ü. Nadir Şah Avşar dedemiz ikinci teklif olarak da dedi ki Osmanlı'ya gelin Şia'nın İmamiye, ondan sonra Zeydiye, ondan sonra Caferiye gibi mezheplerini, yani itikadi olarak hiçbir problemi olmayan mezheplerini ehli sünnet içinde telakki edin. Ve hep beraber tevhidi olmayan İslam dininin içindeki tevhidi olmayan gruplara karşı beraber mücadele edelim. Maalesef bakın bizim bunu yenmemiz gerekiyor. Müslüman Türk çocuğunun 21. yüzyılda mezhep konuşması kadar ayıp bir şey olamaz. Mezhep konuşması kadar çirkin bir şey olamaz. Hayal edin artık ya. Hayal edin. Siz artık İngiltere ile komşusunuz. Rusya ile komşusunuz. Çin'le komşusunuz. Büyüyen bir ondan sonra ülke var, Hindistan. Komşusunuz. Siz daha neyin mezhebinin peşindesiniz? Siz bırakın ondan sonra Müslümanları mezheple bölmeyi, dangalak adamlar. Gelin hep beraber Müslüman olmayan Türkleri de kucaklayın. Türk olmayan, size dönmüş Müslümanları da kucaklayın. Siz birliğinizi büyütmeye bakın. Ve siz artık özellikle Azerbaycan'la Türkiye'nin bu kardeşliğinden sonra, ey Güney Azerbaycan Türk'ü, sen artık Kuzey Afrika'yı dert etmelisin. Hiç bulunmadın, doğru. Ama Osmanlı'nın torunu Türkiye Türk'ü kardeşlerin bulundu. Biz Afganistan'da bulunmadık, doğru. Ama Safavi Türk Devleti, Kaçar Türk Devleti, Avşar Türk Devleti, Nadir Şah Avşar dedemiz bulundu. Türkiye Türk'ü, sen Afganistan'la ilgilenmek zorundasın. Kafkasya ile ilgilenmek zorundasın. Basra ile ilgilenmek zorundasın. Bütün bu coğrafya büyük Türk milletinin hayat alanıdır. Etki alanıdır. Meseleye büyük bakmayı biz bu coğrafyanın ondan sonra Türklerine özellikle öğretmek zorundayız. Sonra yine bizim tebaamız olan ve bize karşı bir kurtuluş savaşı ile isyanla kopmamış, işgalle kopmuş Suriye'si, Irak'ı, Yemen'i, Mısır'ı, Libya'sı, Fas'ı, Tunus'u. Bu coğrafya el değil ki. Bütün bu coğrafyalar bizim coğrafyalarımız. Yani biz büyük bakmak zorundayız. Bakın dikkat edin. Bize şu anda bu coğrafyalarda 1000 yıldır yönettiğimiz halkları, buna Bulgarlar dahil, Yunanlar dahil, Sırplar dahil, Araplar dahil, Farslar dahil. Bize düşman olarak onları gösteriyorlar. Hayır. Asıl onların arkasında bak Mollalar, biliyorsunuz o Kürt kızını katlettikten sonra İran şimdi ayakta. Mollalar nereye kaçıyor biliyor musunuz? İran halkı. İngiltere'ye kaçıyor. Kanada'ya kaçıyor. Amerika'ya kaçıyor. Hepsinin çifte pasaportu var. Sen neyin peşindesin? Aç gözünü.
Yani sözünü kestim, çok özür diliyorum. Özellikle bu konuların artık ne yapılması lazım? İşlenmesi lazım. Ve nasıl İran'ın Azerbaycan Türkçesiyle, Türkiye Türkçesiyle 50 tane radyosu, televizyonu var. Bizim de Farsça televizyonumuz olmalı. Arapça olduğu gibi, Kürtçe olduğu gibi Rusça televizyonumuz olmalı. Azerbaycan'ın da olmalı, Türkiye'nin de olmalı. Özbekistan'ın da olmalı, Kazakistan'ın da. Bugün maalesef Rusya devleti içindeki Türklerin %70'i dilini kaybetti. Ne yapacağız? Terk mi edeceğiz? Bunlar artık Türk dünyasının biraz önce ifade edecektim temel meseleleridir. Fars şunu bilecek. 1000 yıldır mollalar da biz 1000 yıldır ondan sonra kültür emperyalizmi uygulamadık. Üzülerek ifade ediyorum. Tebriz Sarayı'nda da, Tahran Sarayı'nda da, İstanbul Sarayı'nda da edebiyat dili Farsça. Üzülerek ifade ediyorum. Sen Türk milletine karşı nasıl bir kompleks geliştiriyorsun? Nasıl bir kompleks üretiyorsun orada? Ve bugün İran mezhepçiliği pompalıyor. Mezhepçiliği pompalarken biliyorsunuz Afganistan'da Taliban var, Sünni bir yapılanma. Tasvip ederiz etmeyiz ayrı bir konu. Ama İran'da biliyorsunuz ki DAEŞ, IŞİD, orada Hazar Türkler, Hazaralar var. Şii Türkler, Kıpçak Türkleri, çekik gözlü. Onların okullarını basıp 42 tane çocuğumuzu katletti. Şimdi İran Dışişleri Bakan Yardımcısı vicdansız, kansız, merhametsiz diyor ki biz diyor Afganistan'da DAEŞ'la, IŞİD'le işbirliği yapmalıyız. Onları desteklemeliyiz. Lan kansız. Hani orada Şii Türkleri katliam yapıldı. Belki de arkasında İran var. Mezhepçiliği pompalamak için. Bunları kime anlatıyorum? Özellikle Güney Azerbaycan'daki Azerbaycan Türklerini anlatıyorum. Açın gözünüzü. Bu oyun gözünüzün önünde oynanıyor. İran Dışişleri Bakanı Yardımcısı bunu Farsça anlattı. Hepiniz Farsça biliyorsunuz. Çocuklarınız Türkçeyi unutuyor. Ve siz hala bu oyunu göremiyorsunuz.